Herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu Revit'te asmolen döşeme nasıl yapılır? Bunu göreceğiz. Bunu yapmanın birkaç farklı yöntemi var. Biz bugünkü dersimizde bir tane yöntemi takip ederek sonuca ulaşmaya çalışacağız. Dersimize geçmeden önce nasıl bir model oluşturacağız onu inceleyelim. Gördüğünüz gibi kaba inşaat yapılmış şekilde bir modelimiz var. Modelimizde kolonlar, perdeler ve merdivenler var ama bizim asıl yoğunlaşacağımız nokta döşeme. Döşemenin içini de görmek için modelimi biraz transparan yapayım. Evet, nervürlerim ve kirişlerim bu şekilde görünüyor. Bu sonucu elde etmeye çalışacağız. Bir de kesit görünüşünden bakalım. Evet, kesitte de bu görüntüyü elde etmeye çalışacağız Revit'te. Şimdi dersimize geçebiliriz. Revit dosyam açıldıktan sonra Manage sekmesinde proje unit'e gelip milimetre olan ölçü ayarını santimetre olarak ayarlıyorum. Santimetre çalışacağız. Insert kısmından statik projemizi Revit'in içerisine aktarıyorum. Import CAD, Asmolen çalışma. Burada bazı ayarlar yapacağız. Layer renklerini siyah beyaz olarak gelmesini istiyorum. Color'ı black and white olarak ayarladım. Santimetre olarak çalışacağım için import unit'i santimetre olarak ayarladım. Sağ tarafta bir ayarımız var. Bunu da manuel center olarak ayarlıyorum. Open olarak dosyamı çağırdım. Dikkat ettiyseniz çizim dosyasını bir yere bırakmadı. Mouse ile gezdirebiliyorum. Çalışmak istediğim yere sol tık yaparak çalışma dosyasını bıraktım. Niye siyah beyaz çağırdık dosyayı, ondan bahsedeyim. Statikten gelen dosyaların layer renkleri sarı ve pembe çok yoğunluklu oluyor. Bu da çalışırken gözü yoruyor. Bu yüzden siyah beyaz daha güzel, çalışma rahatlığı açısından daha iyi. Bu dosyayı da ben kendim çizdim. Herhangi bir yerden aldığım bir dosya değil. Normalde daha detaylı, daha farklı asmolen döşemeleri var. Biz burada sadece işin mantığını ve Revit'e bakan yönünü inceleyeceğimiz için bu dosya gayet yeterli.
Modelimin akslarını çizerek projeme başlayabiliriz. Architecture sekmesi altında Grid'e tıklıyorum. Pick Line'ı seçiyorum. AutoCAD'den gelen akslarımın üstüne bir kere tıklayarak 1 numaralı akstan 2 numaralı aksa doğru akslarımı çizdim. Şimdi yatay akslarıma geliyorum. Yatay aksımı da bir kere tıklıyorum. A harfine alt rakamını atadı. Alt rakamı yerine A harfini giriyorum ve B aksımdan çizmeye devam ediyorum. Revit harfleri otomatik olarak düzeltti. Akslarımı çizdim. Akslarımın isimleri tek yönlü. Bunu çift yönlü olmasını istiyorum. Edit Type'a geldim. Buradaki işaretlerden ikisinin de işaretli olması lazım. Apply'a tıkladım. OK'ye bastım. Şu an ikisi de yani çift yönlü olarak isimlendirmeyi tamamladım. Projeme 1/100 değil 1/50 ölçeğine devam etmek istiyorum. Bunun da ayarını yaptım.
Structural sekmesinden Slab'a geliyorum. Temel çizeceğiz. Edit Type'a geldim. Duplicate dedim. Yeni bir temel tip oluşturalım. Temel 1 diye isimlendirdim. Edit'e geliyorum. 15 santim yükseklik yerine 50 santim yükseklik değerini girdim. OK'ye basıyorum. Yukarıdaki Drive sekmesinde Rectangle'ı seçiyorum ve Offset komutuna da 50 santim değerini girdim. Yukarıdan en uç noktadan aşağıdaki en uç noktaya temel çizimini gerçekleştirdim ve Finish'e bastım. Şimdi kolonların çiziminden devam edelim. Measure komutunu kullanarak herhangi bir kolonun genişliğini ölçelim. 55 santime 60 santim bir kolon çizeceğiz. Kolon komutunu kullanıyorum. Load Family'ye geliyorum. Doğru bir kolon family'si seçmemiz lazım. US Metric dosyasından Structural kolonu buluyorum. Betonarme yani concrete kolonları seçiyorum. Dikdörtgen bir kolon çizeceğim için dikdörtgen kolon family'sini seçmem lazım. Burada da 2 numaralı dosya bunun için uygun. Open'ı seçiyorum. Evet, Edit Type'a geldim. Duplicate'e geliyorum. Yeniden isimlendirelim. Kolon 55 santime 60 santim. Şimdi kolonumun ölçülerini ayarlamam lazım. Az önceki girdiğim kolonun ismiydi. Şimdi ölçülerini gireceğiz. 45 santim değerine 60 santim değerini girdim. 30 yerine de 55 santim değerini girdim. Evet, kolonum hazır. Kolonu çizmeden önce kontrol etmem gereken bazı şeyler var. Şu an biz birinci katta yani level 1'de çizim yapıyoruz. Ve kolonlarım level 1'den level 2'ye doğru çizeceğiz. Bunun için yukarıda yukarı yönlü bir çizim yapacağımız için yüksekliği yani height'ı seçiyorum. Eğer aşağıya doğru çizim yapmış olsaydık deep'i seçmemiz gerekirdi. Ben height'ı seçiyorum ve kolonlarım level 1'den level 2'ye ulaşacağından dolayı level 2'yi seçiyorum. Evet. Kolonlarım çizimi şu an hazır. Yukarıdan Add Grid'i seçiyorum. Add Grid komutunu da şu şekilde kullanacağım. Her iki kesişen aksın ortasına bir tane kolon yerleştirecek. Bunu da kesişim noktalarını sağdan sola doğru seçmem lazım. Evet. Gelmesini istediğim kesişim noktalarını seçtim. Finish'e tıklıyorum. Şu an kolonlarımı yerleştirdi. Fakat iki aksın tam ortasına kolonları yerleştirdi. Benim projeme göre biraz farklı. Bunları da align komutunu kullanarak hizalamasını yapacağız. Align komutunu çalıştırdım. Yukarıda multiply yani çoklu seçim ikonunu tıkladım. Yatay aksımı seçiyorum ve ilgili kolonların yerleşimini tamamlıyorum. Aynı komutu D aksı için de uyguladım. Yanlış yönlü bir yerleşim oldu. Düzeltelim. Her aks için align komutunu tekrar çalıştırmanız gerekiyor. Dikey yönlü aksları yerleştirelim. Tekrar deniyorum. Evet, kolonlarımı yerleştirdim. Şimdi sağ taraftaki merdivenin kenarındaki perdeleri yerleştirelim. Perdelerin ölçüsünü kontrol ediyorum. 30 santime 473 santim. Kolona geldim. Edit Type'a geliyorum. Duplicate'e tıklıyorum. Yeni bir kolon oluşturmamız lazım. Daha doğrusu perde oluşturmamız lazım. Perde diyorum. 30 santime 473 santim olarak isimlendirdim. OK'ye tıklıyorum. Perdemin yüksekliği 473 santime 30 santimde bir genişliği var. Evet. Perdeyi herhangi bir yere bıraktım. Önemli değil. Align komutuyla hizalıyorum. Yerleştirdiğim perdeyi seçip copy komutunu kullanarak yan tarafa da kopyaladım. Şimdi iki perdeyi aynı anda seçip aşağıya kopyalıyorum. Evet, perdelerin yerleşimi de bitti. Şimdi asansör kovaların etrafındaki perdeleri çizelim. Bunun için de Architecture sekmesine geliyorum. Component'ı kullanacağım. Model in Place'i seçeceğim. Structural column'u seçiyorum. Bir isim verelim. Perde 2 olarak isimlendirelim. Evet, Extrusion komutunu seçiyorum. Line komutunu kullanarak asansör kovamın etrafındaki perdeleri çiziyorum. Aynı dosya içerisindeki iki asansörü de çiziyorum.
Evet, Finish'e tıklıyorum. Şu an iki kolon da seçilirken, yani iki perde de seçilirken malzemesini de atalayalım. Sol tarafta Properties'ten Material'le By kategoriye tıkladığım zaman sağ tarafta şöyle küçük bir ikonu çıkıyor. Oradan Concrete seçiyorum. Evet, şu malzemeyi atıyorum. OK'ye bastım. Şu an malzememizi de atadık. Finish'e tıklıyorum. Şimdi perdelerin yüksekliğini ayarlayacağız. Bunun için de bir görünüşe geleceğim. North görünüşüne geldim. Perdelerimi seçiyorum. Ve yukarıdaki ok tuşundan level 2'ye kat hizasına getirip kilitliyorum. Aynı şekilde aşağı için de yapmam lazım. Evet, kilitledim. 3 boyutlu görünüşten projemi kontrol edelim. Şu an temelimizi çizdik. Kolonlarımızı yerleştirdik. Merdivenin kenarındaki perdelerimizi yaptık. Asansörün kovalarını çizdik. Şimdi döşemeyi çizmeye başlayabiliriz. Component'a geliyorum. Model in Place'i seçiyorum. Önüme gelen listeden Structural Framing. Bunu seçtim. OK'ye tıkladım. Asmolen diye isimlendiriyorum. OK'ye tıkladım. Level 1'e geliyorum. Extrusion komutunu kullanarak çizim yapacağım. Şimdi yapacağım çizimi dolu ve boş olarak yapacağız. Kirişlerin, nervürlerin geleceği yerleri dolu. Asmolen tuğlasının geleceği yerleri veya şaftların geleceği yerleri boş olarak çizeceğiz. Öncelikle dış sınırımızı çizelim. Evet, dış sınırımızı tamamladık. Şimdi içerideki asmolen tuğlaların geleceği yerleri dolu olan yerden çıkartabiliriz. Yani boşluk oluşturabiliriz. Bunun için de pick line'ı seçiyorum. Herhangi bir çizgiye geldiğimde tab tuşuna basıp 4 kısmını da, yani 4 kenarında seçip bir kere tıkladığımda çizmiş oluyorum. Veya kare veya dikdörtgen komutunu seçip de buradaki boş alanları çıkarabilirsiniz.
Evet, çizimi tamamladık. Finish'e tıklayarak çizimden çıkıyorum. Fakat Revit 2 noktada hata verdi köşe birleşim noktalarında. Continue'yi tıklayarak trim komutunu kullanıyorum ve birleştiriyorum. Finish'e tıkladım. Tekrar Finish modele tıkladım ve nervürlü Save Project diyorum. Ve nervürlerimi tamamladım. 3 boyutlu görünüşe gelelim. Evet, 3 boyutlu görünüşte görüyorsunuz. Fakat nervürler istediğim yerde değil. Hemen bunu da ayarlayalım. Nerd görünüşüne geliyorum. Nervürlerimi seçiyorum. Edit in Place'e tıklıyorum. Tekrar nervürlerimi seçiyorum. Sol tarafta Property sekmesinde Extrusion End ve Extrusion Start var. Gördüğünüz gibi level 2 olan seviyesi 400 santim. Buraya 3 santim finish malzemesini düşüyorum ve 10 santimde beton tabliyemi düşüyorum. Böylelikle buraya girmem gereken değer 387 santim. Şimdi kaç santim kalınlığında bir nervürüm olsun? 25 santim. Bunun için de 387'den 25'i çıkartarak 362 değerini giriyorum. OK dediğim zaman nervürüm istediğim yere geldi. Burada önemli bir ayar yapmam gerekiyor. Annotate kısmına geliyorum ve buradaki ölçü ayarını seçip nervürümün en üst noktasından level 2'nin level hizasına bir ölçü verdim. 13 santim ve bunu da kilitliyorum. Tekrar nervürümün en alt noktasından aynı level hizasına bir değer daha, bir ölçü daha verdim. Bunu da kilitliyorum. Bunu yapmamdaki sebep ileride level seviyesini değiştirdiğim zaman nervürüm de onunla beraber hareket etmesini istediğim için. Finish modele tıklıyorum. Hatta bir deneme yapalım. Level 2'ye geliyorum. Bunu 500 santim olarak ayarlıyorum. Evet, nervürüm de aynı seviyeyle hareket etti. Eğer deminki ölçülere girip kilitlemeseydik nervürüm olduğu yerde duracaktı. Geri 400 santime geri alıyorum. 3 boyutlu görünüşten tekrar kontrol ediyorum. Malzememizi de atayalım. Nervürümü seçiyorum. Edit in Place'e tıklıyorum. Tekrar modeli seçiyorum. Sol tarafta materyal kısmından materyali seçiyorum.
Concrete yazıyorum. Buradaki malzemeyi seçip OK'ye tıklayarak beton malzemesini atadım. Hepsinin aynı beton malzemesini paylaşmış olmasına dikkat ediyorum. Level 1'e geldim. Architecture sekmesine geliyorum. Floor'u seçiyorum. Edit Type'a geliyorum. Duplicate diyorum. Hemen döşeme yazalım. OK'ye tıklıyorum. Edit'e geliyorum. Insert kısmına girip yeni bir liste oluşturuyorum. Bu listeyi de Up'a tıklayarak en üste gelmesini sağlıyorum. Function kısmında Structure değil, Finish 1 olarak işaretliyorum. Ve kalınlığını 3 santim olarak girdim. Buna da bir malzeme seçelim. Hemen Oak Flooring. Bunu seçiyorum. OK dedim. Structure kısmına da bir malzeme seçelim. Yine aynı beton malzemesini seçiyorum. Concrete'e geldim. OK dedim. Aynı malzeme, aynı beton malzemesi olduğuna dikkat ediyorum. Kalınlık olarak da 10 santim değerini girdim. Tekrar insert diyorum. Yeni bir liste geldi. Onu da down ile en aşağıya indiriyorum. Buna function kısmından thermal ve air line'ı seçiyorum. Bunun kalınlığı da nervürümüzün kaç santim kalınlığında yaptıysak aynı kalınlığa giriyorum. Yani 25 santim. Malzeme olarak da air materyalini seçiyorum. OK. Son bir malzeme daha gireceğiz. Insert'e tıklıyorum. Yine structure olarak geldi. Bunu da en alta yerleştiriyorum. Structure yerine finish 2 olarak ayarlıyorum. Kalınlığını da 3 santim girdim. Malzeme olarak da ceiling tile 600 milime 600 milim. Bunu seçiyorum. OK dedim. Tekrar OK dedim. OK'ye tıkladım. Line'ı seçiyorum. Ve nervürümün en dış hattı nasılsa aynı şekilde döşememi de çiziyorum. Evet, OK'ye tıkladım. Şimdi 3 boyutlu görünüşe geliyorum. Bunu da level 1'e yerleştirdi. Level 2 olarak ayarladığım zaman olması gerektiği yere geldi. Tekrar level 1'e geliyorum. Bir kesit çizelim.
Kesit görünüşüne gidelim. Bunun detay seviyesini fine yapalım. Evet, görüntüye yaklaştık. Şimdi döşememle kolonlarımı join yapmam lazım. Bunu da yapıp modelimizi tamamlayabiliriz. Modify'a geliyorum. Join komutunu seçiyorum. Floor'u seçiyorum. Ve burada multiply join'da işaretliyken tüm kolonlarımı seçiyorum. Şu an join yapıyor. Tekrar join'i seçtim. Bu sefer nervürü seçiyorum. Yani asmolenimi seçiyorum. Tekrar multiply join dahil. Bir daha tüm kolonları seçiyorum. Evet. Kesite tekrar geri geldim. Şu an döşememle nervürü de join yapmam lazım. JJ komutunu kullanarak döşemem ile nervürü de join yaptım. Böylelikle daha temiz bir görüntü elde ediyorum. Level 1'e geliyorum. Kesit çizgimi herhangi bir kolonun geçtiği yerden geçiriyorum. Evet. Mesela bir kolonu kessin istiyorum. Tekrar kesite geldim. Şimdi burada dikkat etmem gereken bir husus var. Döşemem ile kolonlarım ters join yapılmış. Bunu düzeltmem gerekiyor. Tekrar 3 boyutlu görünüşe geldim. Modify sekmesinden Switch Join Order'a tıklıyorum. Ve döşemeyi seçiyorum. Tekrar tüm kolonlarımı seçiyorum. Evet, join'i ters hale getirdi. Section kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi buradaki sıva ve kolon kesişimlerini düzeltti. Level 1'e tekrar gelip kesiti biraz kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi temiz bir şekilde asmolenimi çizmiş bulunmaktayım. 3 boyutlu görünüşten de bakalım. 3 boyutlu görünüşten de gayet temiz gözüküyor. Aşağıdan ceiling farklı bir malzeme atadığımız için nervürlerimiz gözükmüyor tabii ki. Siz buraya başka bir malzeme de atayabilirsiniz. Bu derslik bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.